Bolu'da yeni bir endemik bitki türü keşfedildi. Nadir görülen bitkiyi koruma altına alma çalışmaları başladı.
Bolu Yedigöller Milli Parkı'nda yapılan çalışmalarda yeni bir endemik bitki türü keşfedildi. Dünyanın önde gelen bilim dergilerinde de bitkiye yer verildi. Düzce Üniversitesi ve Bartın Üniversitesi'nin başlattığı çalışmalar Amerika'daki uzmanların katkılarıyla detaylandırıldı.
Amerika'da e, Missouri Botanik Garden'da e, bu konu üzerinde uzman olan Profesör Doktor İhsan El Şahbaz ile birlikte çalışmalar detaylandırılarak yürütülmüştür ve sonrasında bitkinin dünya için yeni bir endemik takson olduğu e, karar verilmiştir.
Nadiren görülen bitki kayalık habitatlarda bulunuyor. Bitkiye çalışmalarıyla katkı sağlayan profesörün ismi verildi.
Birlikte doktora yürüttük, yürüttüğümüz hocamız e, Profesör Doktor Necmi Aksoy'a bitkiyi atfen isimlendirilmiş bulunmaktayız. Bitkimiz e, bilim dünyasına Aubrieta Necmi Aksoy ismiyle tanıtılmıştır.
Keşfedilen bitkinin koruma altına alınması için çalışma başlatıldı.